Şehit olan kişinin namaz borcu silinir mi? Namaz, oruç, hac, zekat borçları, Allah'a karşı geldiği, isyan ettiği bu tür borçları Subhanehu ve Teala silinir mi şehit olursa? Üç mezhebin ittifakıyla, alimlerin ittifakıyla, Hanefi, Şafi, Maliki, alimlerin ittifakıyla bir, bir Müslüman şehit olduğunda bütün borçları, Allah'a olan bütün borçları Subhanehu ve Teala, işte namaz borcu, oruç borcu, bütün borçları şehitliği karşılığında silinir. Alimlerin ittifakı var bu konuda. Bunun da delili kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yagfirullahu lişşehid kulle zenbin ille'd-deyn. Allah şehidin kul hakkı hariç, kul hakkı hariç bütün günahlarını bağışlar. Müslim, Sahih-i Müslim. Bu hadis, bu hadisin zahiri açık bir şekilde Allah'ın kul hakkı hariç şehidin bütün borçlarını, kul hakkı hariç bütün günahlarını sildiğini açık bir şekilde haber veriyor. Bu borçların içine namaz borcu, farz bor- oruç borcu, yani bunlar Allah'a olan borçlardır. Farz namaz, farz oruç, zekat, hac gibi bunların hepsi Allah'a olan borçlardır. Bu hadiste Allah Resulü haber veriyor ki Allah kendisine olan borçları şehitten siler. Kullara olan borçları, kul haklarını ise silmez.